Hanzade yine neler buldun bakalım.
Saten bir elbise tercih ettim. Kolları böyle kabarık, altı böyle dantel detaylı bir kolu var. Yakasındaki şu siyah şeyi çok sevmedim. Çünkü elbise saten ve burası böyle penye gibi bir yaka yapmışlar ama bu hoşuma gitmedi benim. Altıma da bir stiletto denedim. Bugünkü gideceğim yer için pek uygun değil sanırım kombinim. Renk bana çok yakıştı ama. Rengini çok sevdim.
Hey yo.
Hello.
Ne haber canım?
İyidir canım, sana ne haber?
Ay Mira bir ağladı bir ağladı aşağıda. Bir şov.
Neden? O gideceğim diye çok korkuyor.
Evet zaten gidici gibi gözüküyor. Bugün Tuğçe kapak bir kombin yaparsa Mira'ya o zaman şak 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 Mira gider.
Aynen gider. Yalnız o kadar kızın gelip de yapamadığını eğer ki Tuğçe yaparsa <laughs> gerçekten tam hey hey olur yani.
Hey hey. Gerçekten. Vallahi çok ağladı Mira ama ben tabii inanmıyorum asla. Sen ne düşünüyorsun?
Ne için ağlıyor yani? Gitmemek için mi ağlıyor?
Ya bir konuda haklı, bir konu ağlama konusunda. Emel'den hiç haz etmedim bu konuda. Getir götür işleri demesi. Onun için ağlıyor, diyor ki işte nasıl bir insana böyle bir şey söyler Mira diyor. Mesela onda üzülmekte haklı kız. Sonuçta hepimiz yarışmacıyız. Hepimiz eşit şartlardayız. Neden biri benim getir götür işimi yapsın ki? Neden Mira'yı ezikledi? Anladın mı?
Ona mı ağlamış?
Onu ağlamış, bir de jürinin söylediklerini ağlamış tabii ki her zaman gibi. Bu kısımda asla ona katılmıyorum. Yüksek puan aldığında dili var papuç kadar, düşük puanlar aldığında ama ben çok mağdurum. Zaten Emel de eskiden böyle yapardı. Ha, sen yoktun böyle yapardı. Ben mi? Ben mi söylemişim derdi. Şimdi Mira devraldı Emel'den.
Su, Betül senin Mira hakkında politik konuştuğunu düşünüyor.
Sündüz bana aşağıda dedi ki benim eğer bir hemşerim gelmiş olsaydı çok iyi davranırdım ona, onunla kanka olurdum. Sen neden Mira ile barışmıyorsun? Ben dedim ki Mira'nın bana yaptıkları geri dönülemeyecek bir şey. Ama evet başı sıkışsa, başına bir şey gelmiş olsa tabii ki ben yardım ederim. Burada evet rakip olabiliriz. Birbirimizi sevmiyor. Hatta Mira'nın gitmesini istiyorum. Açık açık bunu sürekli söylüyorum. Mira'nın ağlamasını gerçek bulmuyorum, oynadığını düşünüyorum. Ama başı sıkışsa tabii ki yardım ederim.
Asla burada benim yanımda olan kişi Betül'dü ilk başta. Sonra da zaten aramız açıldı ve şu an ben hiçbir kimseyle de yanaşmıyorum. Hiçbiriyle de irtibat kurmak istemiyorum da.
Emel'le birbirimizden haz etmiyoruz ama Emel bayıldığında yine ben koşarım Emel'e. O da hemşehrim sonuçta. Başka bir ülkedeyiz ikimiz de. Tabii ki ona yardım eli uzatırım.
Ya ama ne kadar saçma bir muhabbet bu ya. Oldu ya. Ben mesela seninle iyi anlaşabiliyorum. Sen farklı memlekettensin. Ne yapayım?
Yani yok yok.
Emel'le anlaşamıyorum. Yani hani sırf kendi memleketinden diye de yani karakterlerimin hiçbir şekilde uyuşmadığı bir insana ne kadar saçma bir muhabbet.
Zaten benim illa Mira'yla... Evet mesela...
Neden Emel böyle sürekli memleket olaylarını ortaya atıyor? Ben bunu bir türlü çözemedim yani.
Tabii ki evet haklısın. Emel zaten sürekli böyle saçma sapan şeyler söyler. Ama mesela benim burada Mira'yı koruyup kollayacağım bir durum yok. İnsanlar bana çok yazıyorlar.
Evet tabii ki yok.
Betül de söyledi. Sen neden korumuyorsun Mira'yı falan. Ben burada rakibim Mira'yla. Neden onu koruyayım ki?
Ha?
Ben burada birinci olmak istiyorum. O da birinci olmak istiyor. Başı sıkışırsa okey. Yarışma dışında yardım ederim. Ama gelip de burada ay Miracığım dur seni kollayayım sen birinci ol yapamam. Her zaman ben zaten örnek vereyim. Derim ki Betül Emel'le öyle mi?
Emel Betül'ün sırtını mı sıvazlıyor? Hayır. Onlar da hemşehri.
Evet.
Emel, elbisen çok güzelmiş.
Evet, çok rahat bir kombin buldum kendime.
Senin tarzın bu mudur peki?
Tabii ki hem kendi zevkim hem de jürinin söylemlerini dikkate alarak böyle bir hamur gibi yoğuruyorum. Sonrasında onu oluşturup kıyafet kombinlerimi ona göre seçiyorum.
Su senin adına Mira'dan özür diledi ve burada her işini başkalarına yaptıran biri varsa o da Emel'dir dedi.
Ya bunu sadece ben söylemedim. Hanzade de söyledi. Biz gördüğümüzü söyledik. Allah Allah. Onu eleştirmek için değil, gördüğümüz olanı söyledik yani. Dilesin. Suyun çok daha özür dilemesi lazım bir adam o zaman. Sanki kendileri bahsettiğin arkadaşlardan hiç yardım istemiyorlar fermuar çekme konusunda. Burada herkes birilerinden yardım istiyor. Yeri geliyor benden istiyor. Yeri geliyor başkasından istiyor. Ben de başkalarından yardım isteyebilirim. Sonuçta ortak bir platform. Nedir yani? Ama getirir misin, yapar mısın gibi kelimeler yok. Rica etmek var bende. Ben kendimi 300 Spartalı'ya benzetiyorum. 6 aydır bu 6 kıza karşı sürekli kendimi savunmak zorunda kalıyorum. Sürekli savaşıyorum, uğraşıyorum ama finale doğru gidiyorum. İnşallah bu yarışmanın birincisi ben olacağım. Zafer benim olacak, kazanan ben olacağım. İnşallah. Tarihte Emel Başkan'a yazacak. Altına da imzamı çakıp gideceğim. Kendimi buradan sonra gazete manşetlerinde görüyorum, billboardlarda görüyorum. Zaten en çok hayal ettiğim şeylerden bir tanesi o devasa billboardlarda yer almak. Dolayısıyla Türkiye'nin en iyi büyük beden mankeni olarak karşınızda göreceksiniz beni.
Single albüm de çıkartacak mısın?
Single da yapacağım. Her şeyi yapacağım. Zaten söylediklerimin altı hiç boş değil yani.
Kimlerle başrol oynamak istiyorsun?
Ben yarışmadan sonra başrol olduğum zaman tabii ki Burak Özçivit'le oynamak istiyorum.
Başka jön adayların var mı?
Mesela en çok istediğim, oynamak istediğim oyunculardan bir tanesi Engin Akyürek. Onunla birlikte oynamak isterim. Gibi gibi var böyle birkaç isim.
Emel'cim sen o billboardda ancak Engin Akyürek'in babaannesi rolünde olabilirsin tatlım. Teşekkürler.
Ay bu altı kızın yüzünü o zaman düşünemiyorum biliyor musun? O çöküş anını. Bakın şu an ben büyük ödülü aldığım zaman suyun suratının halini gösteriyorum size. Ben gidiyordum ya şimdi.
Suyun tepkisi bu kadar hafif olmayabilir bence.
Ağlayışını söylemeyeyim canım. O ağlayışı şeyden sonra, arkadan sonra. Sonra getir bana bir şey getir, bir şey getir. Gözlerimin altını sileyim. Ağladığımı sakın kimse duymasın. Sakın kimse duymasın.
Suyun ağlarken kullandığı en büyük aksesuarı getirdim bak.
Kesinlikle demiş ki, Su demiş ki her zaman şunu söylemiş. Emel yastık basıyor demiş ağlarken. Çığlık atarken. Oysa ki yine ben olamaz. Ay zevkten 8 köşe var şu
Allah. Birincisi Emel'in bu yarışmada şampiyon olma gibi bir ihtimal bile söz konusu değil. Çünkü ben Sündüz veya Betül varken Emel kim ki? İkincisi Emel yaşına başına bakmadan kendini yerlere atması bence çok saçma ve hadsizce. Asla hoşlanmadım bu durumdan. Üçüncüsü ise tatlım şampiyon benim, yüzüne yastık basacak olan da sensin her zaman yaptığın gibi.
Hayırdır Su? Ne oldu tatlım? Çıldırdın mı?
Su!
Efendim! Efendim! Hayır! Hemen olamaz, hayır! <laughs> Onun bir de böyle bağırması var. <laughs>
Bence yaptıkları kendisi yapacak. O yüzden dedim kendini kombini yap çünkü büyük ödül ben alacağım.
Bu arada benim oyunculuğuma laf edenler de bu Su Bahar rolüyle ne kadar iyi bir oyuncu olduğumu gördüler.